Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. <clears throat> Bugün yanımda bir konuğum var ve karşınızda Ertuğrul.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Neyse. Hayatta kalma normal değil mi?
Normal, aynen.
Oluşturacağım. Ve arkadaşlar daha fazla böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bazı istekleriniz de varsa yapmak için onları yorumlara yazın. Yani heh. Ağaç. Ağaç. Niye?
Ne?
Allah. Niye her zaman ortalıkta kaç tane yerde bir tane ağaç oluyor?
<laughs>
İşte ya bakın. Arkadaşlar oyunun fizik kuralı havada duran ağaç değil mi?
Aynen.
Gerçekten çok güzel ya. Çok mantıklı değil mi? Niye gerçek hayatta böyle yok diye?
Aa.
Bu oyunda
Çok aşırı mantıklı yani. Bayağı bir mantıklı ya. Aa.
arkadaşlar ben bunları çevireyim çevireyim. Crafting table çubuk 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 çubuk. Neyse tamam. Hemen ağacı buraya koy. Çevrecilik. Neyse. Ve arkadaşlar karşınızda yeni buluşumuz. Havada duran çalışma masası. <laughs>
Ne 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 ne.
Neyse arkadaşlar ben bir taş devrine geçeyim değil mi?
Aynen.
Hop. Şurayı kaz. Şöyle indir. Tamam. Tamam şimdi burayı full kazacağız. Tamam mı? Bayağı bir taşa lazım olacak bize. Normalde oynuyoruz ya bir de yemek sıkıntısı var.
Aynen.
Allah. Ve arkadaşlar eğer istekleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın söylediğim gibi.
Şey diyeceğim kanka. Böyle kazıyormuşuz, elmas buluyormuşuz böyle direkt.
Ya ama taş kazmam var. Taş mı? Ne taşı ya?
Dur ben ya yapayım mı biraz?
Bir saniye 20 olsun benim numaram. Okul numaram değil ama. Okul numaram 451. O kadar toplayamayacağım. <laughs> Oh. Bir saniye şimdi. Önce şuraya dikelim. Şimdi ben bunu al. Çalışma masam şuradaydı değil mi?
Şimdi hemen ayrılmaz üçlü yapıyoruz.
Hı.
Ayrılmaz üçlü. Kılıç, kazma, balta. Değil mi?
Aynen.
Şimdi. <coughs> Arkadaşlar bu arada size göstermek istediğim bir şey daha var. Arkadaşlar Bedrock Edition'da animasyonlar var. Buraya tıklayıp animasyonları kaydediyorsunuz.
Mesela.
Mesela ilk başta böyle alkışlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Aa, vallahi mı? Ben bunu bilmiyordum.
Baksana elimizi böyle yapabiliyoruz. El sallayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, abone olanlara buradan selamlar. Neyse.
Ben bunu bilmiyordum.
Vallahi. Buraya ne yazsam? <laughs> Aa, yazdım bir şey işte. Neyse. Allah, pembe koyun mu? Domuz mu? Ah. Ha, domuzmuş. <laughs> Pembe koyun bu arada 640'ta bir çıkıyor.
Hı.
641 koyun bulmam lazım önce. Ya ben bunları nasıl buluyorum?
Ver biraz ben oynayayım.
Bulacağım. Şimdi ev yapmak için odun bulmamız lazım ve et ve bunun için ağaç var mı diye bakmamız lazım. Şurada koyun.
Bak ben he tamam var.
Arkadaşlar bugün bu arada Kurban Bayramı. Allah. <laughs>
Bak,
Neyse.
bak şöyle şeyler duyuyorum bazen.
Geçmiş olsun.
Şey yazıyorlar mesela.
Duyma.
Bak bazı YouTuber'lar mesela şey yazıyor böyle.
<laughs>
Hani bugün Kurban Bayramı, bugün inek kesiyorum falan. Ya bugün Kurban Bayramı, bugün gel inek keselim.
Aa. Bu arada envanterdeki eşyalar ölünce yok olsun mu? Olmasın değil mi?
Olmasın ya, şey olur.
Sonra. Sen biliyorsun değil mi Bedrock Edition'ı?
Biliyorum.
Bil bil tamam.
Bu benim şeyimde var. Minecraft diyorum ya. Bilgisayarda.
Hop bir de. Çok bir de. Koyun mu gördüm ben orada? Orada ne gördüm ben? Tam mağara görmüşüm.
Orada bir şey gördüm.
Mağara görmüşüm. Arkadaşlar. Bu arada en sevdiğim şey.
Gel bak aşağı in, kömür al.
En sevdiğim şey.
Oraya in de kömür al.
Ham ham. Hem bu kömürlerle meşale yapacağım. Evimi süsleyeceğim. Nasıl?
Bir de madene de ineriz. Yalnız hepsini al ya. Çok gerekiyor çünkü böyle kömürler.
Ya bak kömürlerin şöyle bir özelliği var. Hiçbir tane çıkan kömür yok vallahi. Arkasında illa bir tane daha çıkacak ya, değil mi?
Ver biraz ben oynayayım.
Hemen ben şuradan.
Ver biraz ben oynayayım. Ver biraz ben.
Tamam koyma.
Dur. Benim buraya geçmem lazım. Zaman.
Ay Allah. Hı.
Ha, thanks. Şimdi.
Ne?
İngilizcen kötü mü?
Hayır.
Benimki berbat. Mesela koltuk ne bilmiyorum.
Vallahi mı?
Vallahi.
Şunları kazmalıyım. Telefonda Minecraft'ım biraz kötü ama idare et.
Bence daha iyi. Ben bilgisayardan oynayamıyorum.
Ben hep Minecraft'ı şeyden oynadığım için genellikle hep. Arkadaşlar ne kadar kötü oynadığımı görüyorsunuz ya. <laughs> Bayağı kötü oynuyorum. Ne?
Sadece bir kere oynadın sen telefondan değil mi?
Hiç oynamadım. Şu anda oynuyorum.
Ya geçen gelmiştin ya bize.
He doğru.
<laughs>
Sadece o zaman oynadım. Başka oynamadım. Lan lan.
Ben ilk yaptığımda nasıldım? Söyleyeyim bir versene bak. Hani ben şöyleydim ya bak. Şöyle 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 şöyle. <laughs> Ya gidemiyordum. <laughs>
Ne? Ay patladı. Ay Creeper patladı ya.
Creeper Bey.
Creeper Bey bana niye böyle bir kötülük yaptınız ya? What are you doing?
Creeper.
What are you doing?
Kazmanın canı gitmesin. Başka bir şeyle kır.
Tamam. Şimdi çıkalım. Sana mükemmel bir ev yapacağım.
Hadi.
Ama odun bulur bulmaz.
Ben yer altına sığınırım yani. <laughs>
Ne, şu ağacı gözüme hedef yaptım. Gel bakalım. Alalım. Çıt çıt çıt.
Kazmayı da kırmasan. Olur mu?
Olmaz.
Niye kazmayı da kırıyorsun?
Dur. Şununla kırayım. Odunu odunla kıracağım. Lan.
Burada arkadaşlar kuş sesi duyabilirsiniz. Nedeni sen açıkla.
Çünkü komşunun kuşu.
Komşu değil yani.
Ne kimin kuşu?
<laughs> Birisinin kuşuysa boş verin.
He, birisinin kuşu evet.
<laughs>
<laughs> Emanet etmişler.
He, cik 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 cikiliyor.
Ha,
Yorumlara Efe Kuş yazmayı unutmayın. Adı o da.
İsmi Efe Kuş'muş. Sen mi koydun yoksa veren kişi sana öyle mi?
Veren kişi, veren kişi, veren kişi koydu. Onu biz tanıyoruz bu arada. Akrabamız.
Dur bir dakika.
Neyse.
Dur bir dakika. Heh, şuradan geliyor. Tamam. Tamamdır.
Bu arada bak ona bası tut, bası tut. Öylece çok hızlı alabiliyorsun.
Tamam. Şimdi sana küçük minnak başlangıç evi yapacağım. Tamam mı? Küçük bir başlangıç evi.
Keşke Minecraft'tan olsa arkadaş olduk.
Aynen.
Vardı işte bilgisayardan.
Hı.
Babam bunu bedavaya aldı. Ama paralı Minecraft.
Bize okul verdi ya, biliyor musun? Beleş yani.
Kim?
Okul okul.
Kim verdi?
Okul.
O nasıl ses ya? Efe Kuş. Video çekmeye çalışıyoruz. Biraz susar mısın?
Susmam.
Evet. Efe Kuş Ertuğrul oldu.
Bak sana minnak küçücük tatlı bir ev yaptım, tamam mı?
Küçücük olsun. En azından başım sığar.
Bir tane daha lazım. Yalnız üstü açık olsa bir şey olmaz. Yani.
Örümcekler hariç.
Evet. Ama neyse.
Aa, odun ormana geldik. Ya birazcık da arkadaşlar şu anda sıkıntı yaşıyoruz.
Aa.
İki kişi oynamakta Allah düşüyordum.
Nere? Gel bak. Emir kanki.
Efe Kuş.
Biraz odun toplayalım. Evin yerini de kaybetmeyelim. Benim en sevmediğim şeyler yeni yaptığım evi bir dakikada kaybetmek. Bu bende çok oluyor.
O da Creeper Bey sayesinde değil mi?
He. Ya da böyle çok uzaklara ağaç aramaya gidiyorum. Ve ağaç bulup geri döndüğümde hiçbir şey yok.
Nasıl oluyor ya o?
Yolumu kaybetmişim ya.
Arkadaşlar ben de bir kere